Evet, herkese yepyeni bir güne selamun aleyküm ve aleyküm selam. Kars Digor Celali Köyü'nden sizlere sesleniyorum. Memleketime geldim. Memleketimi bir görmek, hasret gidermek, biraz da kafa dağıtmak için geldim böyle. Sakin, sedasız sonbahar havasındayız. Zaten Erzurum'da yaşadığım için Erzurum'un havasıyla Kars'ın havası neredeyse aynı diyebiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar, sizinle öncelikle konuya girmeden önce sizin de merak ettiğiniz veya sormak istediğiniz sorularınız varsa böyle yorum kısmında belirttiğinizde ben zaten görüyorum. Böyle uygun zamanda ya da ben kendimi hazır hissettiğim zamanlarda böyle Allah'ın izniyle kendi elimden geldiği kadar sizinle paylaşmaya ya da açıklık getirmeye, bildiğim kadarıyla işte araştırmalar yaparak size ulaştırmaya çalışıyorum. Bugün de işte üniversite hastaneleri hakkında biraz aydınlatmak istiyorum sizi. Biliyorsunuz ben de bir üniversite hastanesinde çalışan bir personelim yani, bir memurum yani. Ondan dolayı yani birebir işi yapan kısmından öğrendiğinizde ya da direkt o işin içinde olan kişilerle muhatap olduğunuzda, ondan dinlediğinizde daha güzel oluyor. Mesela ben yine kendime örnek veriyorum. Ben de bu süreçteyken böyle üniversite hastanesinde çalışan arkadaşlarımızla böyle muhabbet edip onlardan bilgi alıyordum mesela. Ondan dolayı yani sizin de merak ettiğiniz ya sormak istediğiniz kısımlar varsa yorum kısmında muhakkak belirtin böyle. Şimdi arkadaşlar size bugün üniversite hastaneleri hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle biliyorsunuz ki 2022 KPSS puanları neredeyse hepsi açıklandı. Ön lisans açıklandı, lisans açıklandı. Yarın öbür ön lisansların KPSS branş sıralamaları da gelir. Orta öğretime de biz bu pazar günü girdik. Yakın bir tarihte işte yaklaşık bir ay sonra da onların da sonuçları gelecek. Yani her şey gelecek. Şimdi bazı arkadaşlarımız mesela puanları iyi olan var, kötü olanlar var, orta derece olan var ve normal olan arkadaşlarımız var. Şimdi bu arkadaşlarımız yani tabiri caizse ben bunlara sermaye diyorum. Puanlara sermaye, tohum dediğim için bunları değerlendirmek gerekir. Şimdi aklı karışacak olan arkadaşlarımız olacak. Acaba beklemeli miyim yoksa kullanmalı mıyım tarzında böyle soru işaretlerle kafası allak bullak olan, biri başka bir şey der, farklısı başka bir şey der, işte bekle diyen var, bekleme diyen var. Bu tür tarzında sorularla siz zaten çok muhatap olacaksınız ki muhatap oluyorsunuz da. İşte bu durumda size daha açıklayıcı olabilmesi için size öncelikle bu puanlarınızı zaten kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben hep her videomda altını çizerek diyorum ki puanlarınız sizin sermayelerinizdir. Bundan sonraki size düşen bu puanlarınızla, bu sermayenizle neler yapabileceğinizdir. Neler yapacaksınız ya da nasıl değerlendirmeniz önemlidir. Bu yüksek bir puanınız bile olsa siz bunu değerlendiremezsiniz. Siz bunu Mantıklı araştırmalar yapmadan, işte doğru tercih vermeden yaparsın zaten yanar, kül olur. Yani o tohumu ne kadar kaliteli olursa, ne kadar iyi olursa olsun onu çürütmeye yüz tutarsınız. Onun için önemli olan o sermayenizle sizin neler yapabileceğinizdir. Neler yapmanız gerekir işte. Her alanı değerlendirmeniz ki. Bak başka bir videomda söylemiştim. Sizin şu anda yani avantajınız varken giderek her geçen gün avantajınız daha da azalabilir. Bunu da söylemiştim. Çünkü şu anda sizin gibi aklı karışık olan yani nice insanlar ve nice arkadaşlarınızın olduğunu unutmayın. Ama siz erken davranıp tohumlarınızı, sermayenizi değerlendirirseniz buna yol açabilirsiniz. Üniversite hastanelerine gelecek olursam asıl konumuz, asıl sorumuza. Şimdi arkadaşlar ben üniversite hastanesinde bir personelim. Üniversite hastaneleri ben gerçekten yani seviyorum. Çalıştığım kurumu, Erzurum'da çalışıyorum işte. Çalıştığım kurumu, çalıştığım şeyi, yeri seviyorum böyle. Hani herhangi bir dezavantajı bulduğum noktalar var mı? Var. Mesela bizim haklarımız şu anda biraz kısıtlı. Biliyorsun biz çakılı kadro oluyoruz. Bizim tayin hakkımız, işte eş tayin hakkı veya görevde yükselme gibi durumlarımız yok. İşte bunların çalışması yapılıyor tabii. Bugün, yarın, işte bu hafta, bu ay falan derken böyle geliyor, geliyor, gelecek de. Ama hani şu anda yok. Söylemek gerekirse şu anda yok. Ama yani bu olmaması mesela şu ana kadar neredeyse kaç yıl? 600 binden fazla bir bu durumda olan arkadaşlarımız var. Süreli ve süresiz olmak üzere. Hani bunlar sıkıntı mı? Sıkıntı evet. Çözülebilecek konular mı? Evet, çözülebilecek konular. Zaten üzerine çalışılıyor. Yani ağzı burnunda dediğimiz durumdalar böyle. Yani onları geçiyorum. Hani yine bir örnek veriyorum bakın. Mesela bizim arkadaşların böyle puanları böyle orta derece iyiydi. Yani beklenirse gelebileceğini düşünüyorum merkezi alımlara falan. Değerlendirmedi. Sonlara doğru değerlendirmek istedi ama yapamadı, giremedi. Yani çünkü onlar onun gibi onlarca arkadaş olduğu için, onlarca kişi de aynı düşüncede hareket ettiği için böyle ben de beklersem işte ikinci alımda, üçüncü alımda yerleşebilirim tarzında hareket ettiği için böyle sonlara doğru bir artık anlıyor ki alım olmayacağını, yani bir yere girmeye çalışıyor. Bu da ona dezavantaj olarak geri dönüyor. Onun için diyorum ki siz hali hazırda yolun başındaysınız. Puanlarınızı değerlendirin.
Yani puanları çok iyi olanlar bekleyebilir ama diğerleri böyle kısmi olanlarda, orta derece olanlar böyle puanları değerlendirsinler. Mesela 2023 seçimleri de geldiği için harbiden de çok farklı alanlarda, farklı branşlarda, bölümlerde böyle alımlar oluyor. Bunları değerlendirmeniz gerekir. Üniversite hastaneleri, benim çalıştığım kurumu ben çok seviyorum. Ben şu anda mesela evet işte bulunduğum o kariyerde yükselme falan, onlar tabii olursa çok güzel olur. Haklarımız da elimize olsun. Bunlar çok iyi. Ama mesela şu anda bizim tayin haklarımız olsun, şeylerimiz olsun hepsi bize tamamen verilse dahi ben mesela bugün çalıştığım kurumdan gitmem yani. Başka bir hastaneye, başka bir şehire gitmem. Şu anda gitme gereksinimi duymuyorum. Çalıştığım kurumdan, çalıştığım birimden memnunum, huzurluyum, mutluyum. Yani ikincisi, ben onlarca devlet hastanesinde gördüm. Bakın ben Kars'taki hastaneleri gördüm. Ağrı'dakileri gördüm, Iğdır'dakini gördüm, Van'dakini gördüm büyükşehir olarak. Böyle kıyas yaptığımda, böyle karşılaştırdığımda böyle iyi kötüsüyle hani. Çünkü yarın öbür gün size bu sektöre girdiğinizde böyle hani ister istemez yani kendinize en yakın veya yaşayabileceğiniz yerleri böyle kafanızda bir kurguluyorsunuz, senaryosunu çiziyorsunuz. Ama bakıyorum arkadaş yani yok. Ha, Batı'ya niye gitmiyorum? Ben Batı'yı sevmediğim için gitmiyorum. Biraz daha çok memleketime yakın olmak istiyorum. İşte istediğim zaman gidip geleyim tarzında düşündüğüm için. Ama yok yani devlet hastanelerinde şu anda yani gitmek istediğimde yer yok. Ben yine çalıştığım kurumdan olmak isterim yani seviyorum. Bir çaba var. Mesela çok mu iyi? Evet. Diğerlerine göre iyi ama çok çok iyi ya da kusursuz diyemeyiz. Çünkü herkesin bir kusuru vardır. Ama bir mücadele var mı? Bir çaba var mı? Var. Harbiden hastanemizin en alt kısmından bulunan en tepesine kadar bütün herkes bir çaba, bir mücadele içerisinde. Bir çaba var en azından. Bir düzeltme, yani bir eksiklikler varsa bunları düzeltme bir çabası var. Ama başka şehirlerdeki gördüğüm kadarıyla yok arkadaş ya. Tamamen sahipsiz ya, bu kadar da olmaz yani. Onun için mesela yarın öbür gün size tercih verdiğinizde ya da bir yola gireceğinize bunları düşünün, araştırın. Yani görün, görmeden insan bazen de yanılabilir. Bazen de hiç görmeden giriyorsunuz ama iyi ki diyorsunuz ki ben buraya geldim. Benim gibi ben mesela hiç araştırmadan şey yapmadan geldim böyle. Yeter ki işte puanlarım yanmasın, sermayem yanmasın. Ben bu puanlarımı, bu sermayemi kullanayım dedim. Ve bana burası nasip oldu. İyi ki de çok şükür yaklaşık iki yıl olacak burada çalışmam. Harbiden de çok memnunum. Ve bundan sonraki sürecim neden? Mesela ben burada kalmak istiyorum. Evet, haklarım gelsin. Yani Çalıştığım yerden yani şeylerim artsın, haklarım olsun, tayin haklarım olsun. Bunlar olsun ama ben çalıştığım kurumdan gitmek istemem. Bunlar önemli. Ondan sonra zaten herhangi bir maaş farkında da yok. Yani aldığınız maaşı orada da alırsınız, burada da alırsınız. Tabii dedim ya, görevde yükselme olmadığı için siz yani mesela hani devlet hastanesinde şey yapın. 3+1'e tabi olsun. 4 yerini doldurana kadar benimle aynı olursunuz. Ondan sonra sizin işte görevde yükselme şeyiniz olur. Bende yok mesela onlar. İşte o haklarımız, sorumluluklarımız, o hukuki şeylerimiz geldikten sonra daha da güzel olacak. Daha da verimli olacak. Ondan sonra belki hiç gitmem. Ta ki ben ne zaman gitmeyi düşündüm, hatta diyorum ki böyle yaş ilerledikten sonra hani artık gideyim işte artık memleketimden, işte eş, dost, akraba artık oradadır işte hani çocukluğumuz oradan geçmiştir. Yani o zaman gidebilirim kendi memleketime, başka bir yere falan gidebilirim. Ama şu anda düşünmek istemiyorum. Çok şükür yani herhangi bir farklılıklar yok yani. Maaş konusunda olsun, izinler olsun. Sadece dedim ya bazı şeyler yok. Hani işte özlük haklarımız yok. O özlük haklarımız da verildikten sonra yani tamamen bir sorun, bir sıkıntı olmaz. Örnek veriyorum mesela daha önceki mesela şu anda gündemde var, evet, bugün, yarın, bu ay, bu ay, diğer öteki ay diye konuşuluyor. Mesela birkaç yıl öncesine kadar bu durum hiç yoktu mesela. Hani mesela o zamanlar diyor işte ben çakır olacağım, işte ömür boyu orada mı kalacağım tarzında bakın. Arkadaşlar burası Türkiye. Yani bunun bir gerçeğine varalım, burası Türkiye. Yani değişebiliyor çünkü. Yeni bir kanun çıkarılıyor. Yani bir müddet buna devam edip ondan sonra değiştirilebiliyor. Bunlar da göz önünde bulunmak gerekir. Üşüdüm ya. Bunları da göz önünde bulundurmamız gerekir. Ondan dolayı diyorum ki kendinizi sıkmayın, kendinizi bunaltmayın böyle hani. O gün beraber aynı puanı aldığımız arkadaşlarımız vardı mesela. Ben buraya değerlendim, buraya çıktı geldi, buraya başladım. Bazı arkadaşlarımız yani bunu şey yapmadı, değerlendirmedi ama mesela halen daha boştalar. 2020 KPSS puanları mesela iyi kötü bir puanları var, bir sermayesi vardı. Heba oldu. Hiç uğruna gitti. Tekrar sınava hazırlanan o psikolojiyle yani insanın ömründen çünkü zaman gidiyor. Zaman o kadar her şey tecrübe edilecek, her şeyi yaşayacak kadar uzun değildir. Maalesef uzun değildir yani. Onun için yaş ilerliyor, farklı beklentiler oluyor. Bunlar insanı yıpratıyor. Ama her defasında demek istediğim bunları değerlendirin. Yani Arada kalan arkadaşlarımız üniversite hastaneleri düşünüyorsa şimdilik düşünsün yani. Hemen harekete geçsin. Bak diyorum ki ben buraya başvuru yaparken 43. sıradaydım ama 20. kişi olarak atandım buraya yani. Girdim yani. Demek ki sizin gibi böyle kafası karışık, acaba gideyim mi gitmeyeyim mi? Yani biraz daha bekleyeyim ya ne olur ne olmaz tarzında düşünen, hareket eden çok arkadaşlar. Bunları görmezden gelemeyiz yani. Demek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, güle güle kalın inşallah. Şuradan bir kapatabilir miyiz?